Euzubillahimineşşeytanirracim. ÖNSÖZ. 31 Ocak 1990'dan, yani Tanrı'nın Antlaşma Elçisi Reşat Halife'nin görevini yerine getirip bu dünyayı terk ettiği günden bu yana 35 sene geçti. Bu süre zarfında kanıt ve mesaj diriliğini korudu. Ancak aynı diriliğin maalesef kanıt olan 19 mucizesine tanık olan insanların çoğunun zihninde de korunduğunu söylemek çok zor. Maalesef elçiden sonra mucizeye tanık olanlar bölündü ve ortada apaçık duran doğru yol olan teslimiyet terk edilip sağa doğru Reşadi sapma ile sola doğru Kur'ancı sapma dünyaya yayıldı. 6'ya 159. Kur'ancı sapma, Tanrı'ya ve elçisine itaati terk edip elçiyi Kur'an'la teyit etmeyi elçiyi sorgulamaya dönüştürdü. 4'e 14. Kimi namazı reddetti, kimi ise orucu. Kimi şeytan taşlamaya putperestlik dedi, kimi ise sonsuz cehennemi yok ederek kendince bitirdi. Neredeyse kişi adedince mezheplere bölünen Kur'ancılar sadece bir konuda uzlaştılar. Tanrı'nın antlaşma elçisinin yetkilendirilmiş çevirisini kısmen ya da tamamen reddetmek. Reşadi sapma ise Tanrı'ya ve elçisine itaati gelenekçilere benzer şekilde Tanrı'ya itaat ve ayrıca elçiye itaat diye ayırdı. Tanrı'nın sözünden ayrı olarak elçinin sözü diye bir kategori uydurup onu Tanrı'nın sözüne denk tuttu. Sanki 17'ye 36 ayetinden muafmış gibi kendi beyanına rağmen Reşat Halife'nin sözlerinin Kur'an'la teyit edilmesine gerek görmedi. İçlerinde teslimiyete, submission inanan birçok teslim olan submitter barındırmasına rağmen dünyada yüzlerce irili ufaklı farklı gruba ayrılan bu yapılarda neler olmadı ki? Her şeyden önce kendi tanıklığını abartıp kendine seçilmiş kişi misyonu biçen niceleri elçilik ilan etti. Anlaşılamayan konularda ivedilikle birbirini ikiyüzlü ilan etmek alışkanlık oldu. Her grup lideri diğerlerini görmezden geldi ve kendi grubunda olmayı Tanrı'da birlik diye sundu. Kıdemliler kafalarına uymayanları gruplardan çıkardı. Çıkanlar yeni gruplar kurup sonraki kıdemlilere dönüştü. Türkiye özelinde ise doğal olarak çok daha fazlasına tanık oldum. İlkin, elçinin sözleri çarpıtılarak mucizeye tanık olup Kur'an'ı kabul eden teslim olan kişi eğer Yahudi ve Hristiyan kökenli ise Kur'an'ın bir kısım emir ve hükümlerini uygulamak zorunda değil gibi bir safsata türetildi. Böyle bir örnek olmasa da, ki zaten olması akla mantığa aykırı, olabileceği ihtimali üzerinden güya tefekkür yapıldı.
Sonra erkek sünneti konusunda ayrışma yaşandı. Bir grup, dünyadaki diğer grupların çoğu gibi bu uygulamayı putperestlik olarak ilan etti. Diğeri tıpkı namaz gibi teslimiyetin ibadet pratiği yaptı. İlk grup daha sonra Pavlus'a elçi dedi. Diğer grup erkek sünneti konusunda fikrini değiştirdi ama nedense çok dillendirmedi. Hatta bu grupta bir ara eski ahit, yeni ahit ve son ahit aynı kapakta basılmalı hezeyanı bile ciddi ciddi konuşuldu. Bu fikre inanıp kendi isminin harflerinden Kur'an'da mucize türeten ve kendini elçi ilan eden bir kişi grubun yarısını yanında götürünce kalanlar Kur'an'a dönmenin önemini kavradı. Eski elçileri dönüşümlü olarak temsil eden çok fonksiyonlu elçilik ilanını, haram edilen Tanrı'dan başkasına adanan et mi yoksa yiyecek mi tartışmasını ve daha pek çok garip durumu saymıyorum bile. Halbuki teslimiyet bu sapmalardan beri olup Tanrı'nın arı ve duru dinidir. Teslimiyette Tanrı'ya ve elçisine itaat kalıbı ayrı düşünülmez. Teslimiyet, elçinin insan olma durumu ile görevini ayırır ve onu Kur'an ile teyit eder. Ancak onu Kur'an ile teyit ederken sorgulamaz. Çünkü teslimiyette elçiyi Kur'an ile teyit, sorgulamak için değil, doğrulamak için yapılır. Evet, elçiyi teyitle doğrulamak zor olanı seçmektir. Hele zamanında kolay yolu seçip Tanrı'dan ayrı olarak elçi sözüne tapınıp kendilerine konfor olanı oluşturan gelenekçilerin şu anki halleri ortadayken bir teslim olan benzer bir konforu talep edemez. Çünkü geçmişin yanlışlarından ders almayanlar yağmurdan kaçayım derken doluya tutulurlar. Düşünme fiili es geçilip teyit etmeden kabul etmek elçiye itaat zannedilirse hem kimi zaman elçinin insan yönüne itaat etme riski söz konusu olabilir, hem de kitle adına düşünen kıdemlilerin tefekkürlerine doğrudan bağımlı olma psikolojisine girilebilir. Açıktır ki her iki durum da putperestliktir. Tarih boyu ve günümüzde kolay yolu seçen çoğunluk değil, zor yolu seçen azınlık kazananlardan olmuştur. Ve inşallah olacaktır. 90'a 10, 11, 94'e 5, 6. Bu makale serisine de teslimiyetin ilkelerinin hayata geçmesi amacıyla başlandı. Bu bağlamda ivedilikle 3 makale üst üste yayımlanacak inşallah. Teslimiyet notları 1, özgürlüğe karşı putperest tavır. Teslimiyet notları 2, ruh üflenen bedene nefsin atanması. Teslimiyet notları 3, kavli hadis ve elçiye itaat ve dahası. Şimdi şunu sormak gerekiyor.
Tüm dünyayı Tanrı'nın yasası temelinde maksimum özgürlük ilkesine göre yönetmeye talip olan teslim olanlar, bu ilkeyi kendi benzerleri arasında daha WhatsApp gruplarında bile tahammül gösterip uygulayamıyorlarsa, nasıl olacak da bin bir benzemez ve sapkının olduğu bu yeryüzünde adaleti sağlayacaklar? Ya da daha kendi aralarında birleşip bir WhatsApp grubu bile kuramadıklarından Tanrı onları bu yeryüzünün kral ve kraliçeleri yapıyor olmasın? Dahası neyi bekliyorlar? Tanrı'nın teslimiyeti yaymak için onların yerine daha iyilerini getirmesini mi? Son olarak samimi olan tüm kardeşler adına sesleniyorum. Ey teslim olanlar! Neden birleşeceğinize ayrışıyorsunuz? Birleştiğiniz konuları ön plana çıkarmak yerine neden ayrıştığınız konuları gündemde tutuyorsunuz? Tüm insanlar için birleştirilmiş tek dinin ilanı sözünü haykırırken daha kendinizin birleşememesinden ötürü utanmıyor musunuz? Bu yazıda amaç tüm teslim olanlar için birleştirilmiş tek bir ortamın ilanıdır.